Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Evet, bugün dikenler tacı ile ilgili bazı bilgiler vereceğim yine. Diğer videoda unuttuğum bazı şeyler olmuş. Bu sefer onları anlatacağım. Bir de bunları nasıl fide yaparız? Onu da şöyle bir paylaşmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Şimdi bir de geçen videoda bir hata yapmışım. Onu da sizlere şöyle bir açıklayacağım ileriki videonun ilerleyen zamanında. Evet, şimdi dikenler tacımıza dönersek arkadaşlar. Dikenler tacımız zaten herkesin çok sevdiği, çok beğenerek büyüttüğü ve harika, çok güzel çiçekler açan bir güzel bitkimiz, yani bu çiçeğimiz ve harika oluyor arkadaşlar. Ve konumu güzel olursa, yani sevdiği konumdan ayırmazsanız size sürekli sürekli çiçek verecek bir bu çiçektir, yani bitkimizdir daha doğrusu. Evet, yani sürekli konumunu değiştirmeyelim arkadaşlar. Ben bu hatayı yaptım. Bakın konumunu değiştirdim. Çiçeğini döktü bu. Şu anda çiçeksiz. Ama tekrar eski konumuna koydum. Yavaş yavaş toparlayacak ve inşallah tekrar o çiçeklenmelerini göreceğiz arkadaşlar. Evet, bugün fidelemesini anlatacağım bunun bir de. Fidelemesi nasıl olacak? Şimdi bunu öncelikle fide yapmak için aslında çok basit fidelemeleri arkadaşlar. Ben şöyle 3 tane çelik aldım. Bakın çelik nasıl alınır onu da sizlere şöyle bir göstereyim. Evet, bakın. Şurada zaten gövdesinde bakın bir sürü var böyle. Kimisi küçük, kimisi büyük. Tabii ki öncelikle çelik olarak alacağımız büyüklük şöyle bir şey olması lazım. Küçükler büyüsün. En azından büyükleri alırsak daha iyi olur ve bitkimizin diğer çelikleri büyütme şansı olur. Evet, şimdi şöyle bakın. Tam şöyle şunun yaprağını alayım, engel olmasın bize. Tam şu dipten, tam şu dibinden şöyle kırmamız gerekiyor. Yani çıkarmamız gerekiyor daha doğrusu, kırmaktan ziyade. Bakın zaten tam dipten çıkarmak gerekiyor bunu. Kesersek ne olur? Kesersek biraz daha köklenmesi uzun olur arkadaşlar. Böyle çevirerek bunu koparacağız, buradan alacağız daha doğrusu. Tabii ki böyle bazen bunun gövdesi bayağı şeyli oluyor, şitilli oluyor arkadaşlar. Böyle biraz eziyetli kopuyor. Evet, bakın çıktı. Evet, bu şekilde. Ama aşağı doğru çekmeyin. Olduğu yerde kıvırarak çıkarmaya çalışın. Çünkü aşağı doğru çekerseniz bu sefer gövde zarar görmüş olur ve bitkimiz sıkıntıya girebilir. Gövde çürümesi yapabilir. Bunu hemen böyle çıtlatıp olduğu yerde döndürerek o fide çeliğini almamız gerekiyor. Evet, bu şekilde böyle bakın.
Bu şekilde aldık. Burası tamamıyla köklenmeye uygun şu anda. Bakın hepsi de aynı, böyle kırılmadan aldık böyle tam gövdenin olduğu yerden. Şimdi bunu ne yapacağız? Öncelikle şöyle kökünü güzelce şöyle tarçına batıracağız arkadaşlar. Evet, tarçını güzelce batıralım. Ben bunu ayrı saksıya dikmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunu bakın suladım. Suladığım için de şöyle bakın. Olduğu yerde şu boşluk yere iyice batıracağım bunu. Ve burada bekleyecek. Ve şunu da aynı şekilde böyle. Şimdi ben sizlere bazı şeyler göstereceğim arkadaşlar dikenler tacında. Onu da izlerseniz güzel olur. Evet, şöyle bakın. İyice etrafını tarçına buladık. Zaten toprağımızı suladık. Güzelce kolayca çelikleri dikebiliriz buraya. Kuru olması da aslında kuru da olabilir toprağınız, hiç fark etmez. Benim için hiç fark etmiyor yani. Bu şekilde böyle. Bazı çiçekleri çok önemserseniz arkadaşlar gerçekten çok nazlanıyor ve büyümesi de gerçekten çok zor oluyor. Onun için fazla da nazlandırmayın böyle. Rahatça bildiğiniz şekilde yapın, davranın böyle. Çok zora koşmayın kendinizi. Bakın nasıl harika güzel çiçekleriniz olacak. Evet, bu şekilde. Evet, bu çeliklerimiz burada tutup büyüyecek inşallah. Şöyle edelim. Evet. Dikenler de battı iyice. Dikenler fena batıyor. Evet arkadaşlar, dikenler demişken dikenler de ne? Şimdi evet, dikenlere gelirsek dikenlerin de aslında çok güzel amacı var arkadaşlar. Yani bu çiçeğimizin su deposudur bu dikenler. Bir de bu güneşe ulaşmak için, yani güneşteki vitaminleri çekip çiçeğimize tamamıyla geçirgen hale getiriyor. Güneşini buradan daha güzel böyle alıp çiçeğimizi beslemesinde kullanıyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Çiçeklerinize şeker veriyorsunuz. Şeker vermeyin arkadaşlar. Bununla ilgili bir video çekmiştim aslında. Şeker gerçekten çiçeklerimizin kendi içinde, bünyesinde var. Ondan dolayı yani bu çiçek ihtiyacı olduğu zaman o şeker vitaminini, zaten gövdesinde bulunan şeker vitaminini kullanıyor. İlk etapta şey yaparsınız, çiçeğinize şekeri verirsiniz. Baktınız çok güzelleşiyor ama birdenbire fos diye inebilir çiçeğiniz. Yani birdenbire kötü olabilir. Evet, bakın şöyle fidelediğimiz yerde şahane görünüyor. Ondan dolayı da çok şeker vermeyelim arkadaşlar. Veriyorsak senede bir defa ya verin ya vermeyin, o şekilde. Evet.
O şekilde verin. Bu böyle bakın. Evet, diğer videomda arkadaşlar şöyle bir hata yapmışım. Dikenler tacıma ben kalanşo demişim ilk başlarken. Çok özür diliyorum öncelikle. Çünkü dikenler tacı evet bu. Hepiniz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Aslında başlığım da tamamıyla doğru dikenler tacı diye yazdım. Ama videoya gerçekten dikkat etmedim yüklerken. Çünkü bir önceki videoyu kalanşoyla ilgili çektiğim için hemen peşinden dikenler tacıyla çekince dikenler tacına da bu sefer kalanşo demişim. Çok özür dilerim. Yani bu benim büyük bir hatam olmuş. Hepinizin affına sığınıyorum. Ama bakımı tamamıyla dikenler tacı ile ilgili, yani ona takılmayın. Siz bir daha dikkat edeceğim arkadaşlar gerçekten yüklerken de. Yani aslında izliyorum ama benim de gözümden kaçmış nasıl olduysa. Ama gerçekten dikkatli seyreden arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum buradan. Beni uyarıyorlar böyle. O diyor kalanşo değil dikenler tacı diye. Çok teşekkür ediyorum hepinizin ilgisine. Demek ki izliyorsunuz ki öyle yorumlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bazı arkadaşlar da es geçmiş hiç. Ya duydu çok şey yapmadı, önemsemedi söylediğimi. Ya da bilmiyorum dinlemedi, işte bir şekilde bir şeyler oldu demek ki. Ama gerçekten o dikkatinden kaçmayan izleyicilerime de çok teşekkür ediyorum. Buraya yorum olarak gönderdikleri için. Evet, şimdi dikenler tacımıza gelirsek arkadaşlar, dikenler tacımızın gerçekten çok güzel renkleri var ve harika, çok çok güzel. Bunların bir de şeyleri var arkadaşlar, böyle iri çiçek açanları, bir de yerli milliler. Onlar da şeyi böyle biraz daha ufak tefek açıyor ama sürekli üstünden çiçeği hiç eksik olmuyor. Bir de İthaller var tabii ki. İthallerin çiçekleri daha daha büyük oluyor. Bilmiyorum artık hormon mu veriyorlar yoksa türü mü öyle. Onların çiçekleri gerçekten daha büyük. Şimdi bir de dikenler tacımız diğer çiçeklerimizin şeyine göre çok farklı bir çiçek. Çünkü evdeki gerçekten oksijen yani kötü karbondioksiti alıp oksijen verir size. Yani bunun da yapısı çok farklı olduğu için, çünkü bu sütleğengillerden içerideki kötü havayı şey yapıp alıp temizler ve size bu dikenler tacı oksijen verir arkadaşlar. Bunu odanızda bulundurmanız da sizler için büyük bir şans olabilir yani onun için bu ayrı bir özelliği var diğer çiçeklere göre gerçekten. Çünkü bu sütleğengillerden böyle bakın şimdi bir tanesini keseceğim arkadaşlar. Sütleğengiller ne demek? Onu da sizlere şöyle anlatımlı göstereyim.
Şimdi mesela şurada şöyle bir çelik daha var arkadaşlar. Onu alacağım. Şimdi keserek aldığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Bakın. Şimdi bunu keseceğim. Evet. Bakın kestim. Ne olacak? Bakın şimdi. Buradan süt çıkacak. Bu süt nedir aslında? Bu süt çiçeğimizin korumasıdır. Oradan süt çıkararak o yaralı bölgeyi koruma altına alıyor ve çiçeğin zarar görmesini engelliyor. Bakın kenarlardan beyaz beyaz sütler çıkmaya başladı. Evet, oraya tamamıyla dağılıp orayı kurutup orayı kamufle edip böyle tamamıyla kaplayacak ve orada kuruyacak. Çiçeğimizin oradaki yaralı bölümü kapanmış olacak. Yani bu da çiçeğimize zarar gelmemesi için Rabbimin verdiği güzel bir özellik bunlara da. Evet, böyle bir durum var bunlarda. Evet arkadaşlar, böyle kopardığınız zaman, yaprağını bile kopardığınız zaman hemen süt salgılayabiliyor ve orayı korumaya alıyor. Aslında süt değil, o farklı bir madde ama biz süt olarak böyle tabir ediyoruz yani. Beyaz ve böyle beyaz bir sıvı salıyor aslında. Çok güzel böyle hem yaralı bölgeleri şey yapıyor, kapatıyor. Orayı korumaya alıyor ve çiçeğimizin hasar görmesini ya da hastalanmasını engellemiş oluyor. Evet bakın. Evet, şimdi yapraklarının da böyle canlı, parlak parlak olması için de ne yapıyoruz? Bir bardak suya bir yarım limonu sıkın ve o şekilde, ya da dur ben yapayım. Evet arkadaşlar, yapraklarının böyle canlı olması için ne yapacağız? Şimdi şöyle yarım limon. Bu yarım limonu bir bardak suyun içine, yani bir su bardağı suyun içine bu yarım limon suyunu sıkın, iyice içine katın ve daha sonra iyice karıştırın suyunuzu, bir fısfısın içine koyun ve çiçeğinizi böyle fısfıslayarak temizleyebilirsiniz. Yani yapraklarını yapın ve şey olsun. Ve elime diken batmış. Evet, şimdi şu kestiğimiz, bakın kestiğimiz şeyi ne yapacağız? Bunu da şöyle hemen dikeceğimiz için tarçına batıralım. Biz tarçınla korumaya alalım bunu. Ve bunu da şöyle bir boşluğa yapalım. Bu da burada. Evet. Şimdi kurumasını da bekleyebilirsiniz aslında. Kurumasını bekletin.
Ve daha sonra dikebilirsiniz o şekilde. Şimdi bakın, ben fıs fıs bulamadığım için şu anda şöyle uygulamalı ve diken elime battı arkadaşlar. Şöyle bir peçete ve buna böylece limonun suyunu sıktım. Ve şöyle bakın, yaprağını şu şekilde silebilirsiniz. Bu biraz eziyetli olabilir arkadaşlar. Bakın. Evet. Böyle yaprağını silebilirsiniz. Böyle büyük yaprakları silmek kolaydır. Ama küçük yapraklar için gerçekten fıs fıs daha güzel oluyor. Kolay oluyor hem de. Kolay yöntemini evet anlatmışken onu yapabilirsiniz. Ayrıca bir de dikenler tacımızı sularken de böyle bazen arada bir banyo yaptırın arkadaşlar. Tepeden tırnağa böyle tepesinden su dökerek sulayabilirsiniz. O gerçekten çiçeklerimiz için çok çok faydalı. Çok çok faydalı gerçekten. Çünkü yaprak aralarında herhangi bir şey varsa onları hem temizlemiş oluyor, hem yapraklarımız beslenmiş oluyor sudan, hem daha güzel oluyor, gövde temizliği olmuş oluyor. Arada bir yani sulama yaptığınız zaman çok da sık su vermeyin çiçeklerinize. Mesela ben bunları fide yaptım, yeni suladım, fide yapmıştım. Tekrar bu iyice kuruyana kadar bekleyecek ve daha sonra ihtiyacı oldukça böyle elimizle kontrol edelim toprağını, kurumuşsa suyunu verelim. Evet, bu şekilde yaparım arkadaşlar. Çünkü çiçeğimizin daha sağlıklı büyümesi için bu önemli. Evet, güneş ışığını gerçekten çok seviyor. Pencerenin önüne koyun ama 7/24'te sürekli ışık alan bir yer olursa, yani ışık olması lazım da aşırı güneş ışığı alırsa yaprakları yanabilir. Onun için biraz daha böyle öğlenden sonra ilkindiye doğru alan bir pencere önünüz varsa ya da sabah güneşini alan bir pencere önünüz varsa oraya koyun ve oradan böyle hafif güneş alması lazım. Böyle, çünkü tam öğlen saatlerinde çok aşırı güneş oluyor ve o yakıyor. Evet, o tam güneşin dik olduğu zamanki güneş ışınları gerçekten çiçeklerimize zarar veriyor. Ya sabah güneşini aldıracaksınız arkadaşlar ya da ikindi, yani saat 3'ten sonraki alan güneş alan pencereniz varsa o pencere önüne koyabilirsiniz. Tabii ki aydınlık yeri çok seviyor. Bulunduğu ortamın aydınlık olması gerekiyor ve güneş ışığını da tabii ki alması gerekiyor arkadaşlar.
Ve bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben çok konuşmaya alışkın olmadığım için böyle konuşuyorum videoda ama bazen boğazım da gıcık yapıyor böyle. Çok şey oluyor böyle, öksürük falan geliyor. Özür dilerim hepinizden, kusura bakmayın. Yani bazen sıkıntı olabiliyor bu. Böyle arkadaşlar, evet. Dikenlerimiz bu şekilde. Evet, şu biraz sararmış gibi görünüyor ama bunu alalım. Çiçeğimizdeki sararmış, kurumuş yapraklarını alalım. Hem görüntüsünde çirkin bir o şey olmasın, görüntü olmasın. Hem de daha güzel olsun. Bakın dikenlere, dikenler gerçekten çok önemli bunun için. Çünkü hem su depoları hem güneş ışınlarından aldığı vitaminleri tamamıyla bitkimize gönderiyor ve dediğim gibi odanızın havasını da temizliyor bu güzellik. Yani öyle de güzel bir özelliği var dikenler tacının diğer bitkilere göre, yani çiçeklere göre daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Yani atlamadan izlerseniz çok memnun olurum. Çünkü gerçekten aklıma geldikçe böyle çok önemli şeyleri, böyle bilgileri nerede gelirse orada söylüyorum. Onun için izlerseniz çok memnun olurum. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.